Merhaba arkadaşlar, ben Başlat Tuşu.com'dan Adem. Bugün sizlerle beraber Portal 2 oynuyoruz. Yanımda Furkan da var.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. El sallıyorum. <laughs>
İlk de 1-2 bölüm vardı. Portal Gun falan verdiler bize. Onları atladık çünkü gereksiz bölümlerdi. O yüzden buraya geldik ve oynamaya başlayalım.
Evet hadi kanka.
Geç kanka. Geç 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 geç.
Bir şey tekli oyunu oynadık biraz. Burada daha çiftli hiç oynamadık ama. At tava basınca seninkini görüyor musun kanka?
Dur kanka, dur dur dur, geri gel, geri gel bir dakika, ben de geçmem gerekecek. Gel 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 gel. Şuraya bir portal bir şey at.
Gel geç.
Yok.
Oğlum.
Şuraya at kanka, şuraya. Şuraya. Bak buraya. Hah.
Tamam atıyorum. Tamam geç.
Tamam. Şimdi dur, buraya basacağım da.
Gir içeri.
Daha buraya basacağım, gel.
Ne oldu?
Buraya basacağım. Öbür taraftan gel.
Ha.
Heh.
Blue receives 5 science collaboration points.
Şimdi şu bu hangi renk? Koyu renktekini şuraya, şu duvara at, şu duvara. Bu arada F'ye basarak işaretleyebiliyorsunuz. Heh.
Açık renktekini atacaktım.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
<laughs> Hadi dur.
Gir oradan, gir oradan ha. Gel buraya.
Ha tamam yap.
At.
Bir dakika. Açı buraya atıyorum. Koyu oraya atıyorum.
Tamam.
Tamam. Koy.
Tamam, bir de buraya basacağım.
Aynen tamam.
İlk de böyle sıkıntılar olabilir çünkü daha tam alışmadığımız için.
<laughs> Aynen daha çiftliğe çalışmadık gel.
Hı.
Excellent. Although great science is always the
Aynen. Ben maviydim değil mi? Evet.
Aynen.
result of collaboration, keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only
Evet, şu onun ağzında biberon veriyorlar. Sarı olan şey biberon.
Çok güzel görünüyormuş ya burası.
remember one of you.
Aynen. Uğraşıma gitti. Bu bekleme bölümleri uzun sürerse, ki o kadar uzun süreceğini sanmıyorum. Kesip hızlandırabilirim. Ya da hızlandırayım ya da keserim istemiyorum. Her neyse. Bakalım nasıl olacak ki o kadar uzun sürüyor gibi durmuyor. Şu donmayı yaşayınca geçeceğiz gibi, aynen. Yok, bir dakika ses. Tamam, devam edelim. Şuradan şöyle geçelim. Bu ne?
<laughs> Şu yürüyüşü çok komik ya.
Niye lan?
Bilmiyorum. Bayağı komik.
Blue receives science collaboration points.
Şuna basınca açılıyor. Tamam. Hadi gir oradan kanka.
Ney?
Gir. Gir oraya.
Girdim.
Geç oradan.
Geçtim. Bir dakika.
Geçer misin?
Geçemedim ki oğlum, sen bas şey yaptın.
Hı. Bana aç sen de oradan bir sistem
Şimdi. Abi onu açmak için şey yapmam gerekecek. Bir daha git oraya bas.
Ne?
Git oraya bas. Git oraya bas. Bas.
Bastım.
Tamam bak, açtım ben sana yol. Gir oradan.
Ha tamam.
Ben burada duracağım.
Haydi.
Tamam kanka.
Bu duvar resetliyor bütün açtığımız portalları.
Güzelmiş ya ilk bölümde. Ne yapıyor?
Resetliyor şu mavi duvar. Duvar değil mi de şey.
Bu ne kanka şimdi dur. Bas.
Bence şunu bir şey toplayacağız ama.
Basamıyorum.
Bir şunlara basalım bakalım. Tamam X.
Aa.
Bak ama süresi var, bak süresi var.
Dur bir dakika.
Bak süresi var.
Tamam kanka ben çaktım dur. Kanka koy şu bak ilerideki şeyleri koy. Beyazlara.
Heh, tamam hızlı bir şekilde o zaman.
Heh, aynen.
Hadi 1 2 3.
3, 2. Koş lan koş. Verdi mi? Aynen verdi tamam.
Ha top. Ha top mu veriyormuş?
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of
Bir şey vermesi gerekiyor abi. Yukarıdaki şeyi görmedim.
Ya bunlar ne kolaymış ya.
the work.
Çok prosun abi.
<laughs> Yani ilk bölümler bayağı kolaymış ya.
Yeniden geçelim bakalım. Aynen. Böyle seri seri geçecek çok güzel olur.
Şey ya biraz oynadık.
<laughs>
Ben bir bu şeye bak gelmeden önce bir oynadım normal şeyi. Teki var ya. Baktım böyle ne nasıl kullanılıyor.
Ben dün gece indirmeye bıraktım. Bir uyandım baktım inmiş. Aman yarabbim dedim. Aman aldım oynadım bir 3 saat falan. İyi oynadım ben.
These tests are potentially lethal if
Evet.
Ama tabii
any
Biliyorum.
normalli.
occasion teamwork and mutual respect are not employed.
Bunu oynadım. Bu ne?
Oğlum sen bunu oynamadın mı tekli de ya?
Ha tamam bunu gördüm. Bunun ne olduğunu biliyorum.
Şu.
Bunun ne olduğunu biliyorum.
Naturally, this will pose an interesting challenge
Bak. Şunu buna
Biliyorum
for one of you,
götüreceğiz.
ben de biliyorum oğlum.
given the others' performance so far.
Ver biliyoruz kanka. Oynadım ben de tekli.
Ben ana seyircilere anlatıyorum.
Lazeri al.
Bana tutma sakın. Koy onu.
Lazeri şey yapıyorum.
Ha tamam dur ayıktım ben, ayıktım bak. Buraya bunu buraya bunu buraya koyacağım. Koy tut oraya.
Ha şöyle.
Ha tamam.
Tamam.
Ha. Dur, ha, tamam sen de şu duvara koy.
Bunu da ben
Bu duvara koy sen de.
Tamam çaktım ben.
Abi çok akıllıyım.
<laughs>
Gel.
Reset reset.
Burada da var. Hop. Lan yanacağım sandım.
Bak taret.
O taret var kanka.
Aa.
Ana.
Şey yok mu ya az önce verilen şey?
Bir dakika bu taretler bir dakika. Şu şey.
Aa Adem. Aa burada yapmış. Dur şunu bir alayım.
Nerede? Ha burada.
Bak şunu şuraya tutturmam gerekiyor da nasıl yapacağım? Aa içeriden giriyormuş bu. Tamam.
O.
Şimdi.
Taretleri öldürmeye çalış taretleri. Camdan geçiyor mu ki?
Aa geçiyor geç. Aa tamam dur bir dakika.
What are you doing?
Oo çok güzel. Tamam öldür hepsini.
Bu lazer bize damage veriyor mu?
Ne yapıyorsun sen canavar? Veriyor oğlum, o da bizi öldürüyor.
Destroying them is part of the test.
Aa dur. Şöyle tamam.
They are no more important to you than you are to me.
Şimdi dur bekle.
Aa, başka ne var?
Şuraya koymamız getiriyor. Şuraya portal alsam.
Bir dakika nereye ne koyacağız ki?
Aa bak burada şey var, lazer şey var.
Aa evet dur o zaman işler değişir kanka. Bir dakika şöyle yapsak. Şu önümüze koysak bunu.
Aa dümdüz gelecek. Ben buraya portal alsam. Aynen oldu bu. Şimdi bu
O oldu bak şimdi bir dakika. O öyle olsa bir dakika şunu şuraya atsak. Şu şuraya koy bak. Şuraya koy bir tane buraya koy.
ben buraya koy, bunları ben koydum. Sen koyacaksın bir tane oraya.
Tamam dur. Şunu buraya koyayım o zaman. Tamam şuraya koy bir tane şuraya koy.
Şöyle ve aynen oldu. Tamam. Oho Adem.
Oo çok güzel oldu.
Bir dakika, sen ne yaptın az önce?
Oğlum ben oynadım ya.
Bunu buraya attın. Buradan.
Oğlum bura biraz saçma oldu ya ama oldu. Bak bunu buradan buraya verdim.
Ha ay, anladım anladım anladım.
Buradan çıktı. Buraya girdi. Buradan çıktı.
Evet tamam, anladım.
Böyle bulu şulu şey oldu.
It would compromise the test to divulge individual scores, ever.
Geldim. O dondu bir dakika. Bir tekle daha. Tamam, geldi kendine.
Individual scores, ever. I can tell you that at least one of the very.
Kişisel skorları açıklamak ama testi riske atabilir.
Please continue into the next test chamber.
Lütfen sıradaki oda test. Ya okuyamıyorum lan. <laughs>
Abi karnı test çok göz zaten ya. Şey. Blitzcrank Orianna. Orianna. <laughs> Evet.
Tamam. Oraya anla. Tamam kanka, boş ver. Şu an konumuz LoL değil. Zaten aylardır oynamıyorum.
Ben bırakalı çok oldu ya.
Heh.
Burada. Evet. Bir de şunlar var. Şunlar bu bölümde ne olduğunu gösteriyor. Şu koyu olanlar ne oldu? Bunlar da olmadıkları. Şöyle geçelim inceden.
Ama emin misin lan?
Evet ben dikkat ettim bunlara da. Ne olduğunu ayıktım yani. Çünkü şu tek oynarken. Bu ne? Ha bunu ben bir yerde... Aa, tam dur. Bunu...
Şuraya yetişiyor mu? Aa, şuraya yetişiyormuş kanka.
<laughs> Dur o zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Bunlar.
Hop hop hop. Hop.
Tamam kanka, ben sana yol açarım buradan.
Ha, tamam.
Düz git.
Kalkıyor mu? Tamam.
Heh.
Bu ne olacak şimdi? O indi. Tamam, buraya indim. Tamam.
Ölme ha.
Buraya bunu atayım. Aa! Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne yaptın?
Sakın bir şey indirip kaldırma. Tamam, bekle bekle bekle.
Oğlum niye onu oraya attın?
Bir dakika. Oğlum şey ne olur ne olmaz ölürüm diye.
Niye onu oraya attın?
İndir bakayım. İndir bakayım, bu kafama inecek mi? İnmeyecek galiba. İndir.
Heh.
Lan oğlum şş, bak sakin ol. Ha, kaldır bunu yukarı. Tamam. İndir. Tamam, kaldır. Tamam. Buradan böyle atlayalım. Şimdi ne yapacağız?
<laughs> Ne yaptın anne?
Ha tamam dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Nerede oğlum lazer yeri?
Dur geçen lan bu ne? Şöyle. Kanka şunu şöyle yapsana. Önüne arkalı atsana şuraya. Dur. Ha tamam buldum bak. Bir tanesi tam oldu.
It may appear that I am only
Oldu.
O ne yaptın?
tracking your
Bak bir
Ha ha ha.
accomplishments using science collaboration points.
tanesi şuraya, bir tanesi burada, bir tanesi burada.
The
Ha, ne kadar benim
Şurada
truth is, every aspect of your
işim planlarım. Ha?
arkada var sandım da arkada yokmuş.
performance will be reflected in your final score.
Şey yani geçen map yaptık ya böyle.
For instance, grade,
Ardı ardına böyle lazerleri çok. Ablacığım susar mısın? Bir şey anlatıyorum ama.
productivity advisement points.
Oo.
Aman yarabbim.
Atlatmış benim oğlum.
B-boy. P-boy. P-boy. PB.
P.
P-boy.
<laughs> Playboy.
PB.
<laughs> Peabody.
Yo. <laughs>
<laughs> Peabody.
Peabody. Peabody mi? Evet lan Peabody. İngilizceyi felç ettim.
El salla. El salla. Peabody.
Evet dur, el sallıyorum.
Stand with the pair.
Peabody diyor ya. <laughs> Tekrarlıyorum.
Blue would really
El
Bu bir yarışma değil.
know.
Ama yine de öyle olsaydı mavi kazanıyordu.
It's not though.
Allah! Noob! <laughs>
Lan oğlum bak.
Blue receipts.
Az biraz MS.
Ben senden...
Mavi 5.
Calculation points.
Kanka ben senden daha teknolojiyim. Şu salak, şu görünüme bak ya. Şu tipe bak ya.
Ya ne var lan?
Mal gibi yürüyorsun zaten.
Ya şimdi boyum uzun diye niye beni rencide ediyorsun ki?
Kanka hep zaten filmlerde ve şeylerde, diğer çizgi filmlerde oluyor. Hep uzun boylu olanlar salak olmuştur, biliyorsun değil mi? Ne yapacağım oğlum ben şimdi? Ne yapayım?
Şişko orada hemen ilk ölen. Tut. Bu ne lan?
He doğru, şikolar da hep
Oğlum bir tut tut. Bak delikler var. Ya bırak. Kıyor tut ona. Tamam tamam, ayıktım ayıktım.
Hadi tamam, çaktım çaktım. Yürü yürü, aynen yürü.
Ayıktım. Şunu şuraya, şunu şuraya atayım.
Şuradan yürü. Yürü kanka yürü hadi.
Tamam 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 tamam. Kaldır bunu. Kaldır bunu. Lan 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 lan. Oğlum bak şş, Furkan.
<laughs>
Manyak. Oğlum ne yapıyorsun? Bekle. Bu en yukarı çıkınca bunu kaldır, tamam mı?
Tamam oğlum, anladım anladım.
Bence yapabilirsin. Bekle. Şu an ya, yap şunu, yap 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 yap.
Hadi. Bir de sana bir tane lazer çak.
Tamam buradan. Lan oğlum şş, şş. Şimdi buraya tam buradan
E ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım oğlum burada? Kaldım ben böyle.
buraya. Tamam yaptım. Şuraya git kanka bak. Buraya.
Ha tamam. Şurayı açacağım. Ha gel bunu bırak lan.
O bırak orayı, bırak orayı, bırak oraya.
Ha, <laughs> tamam tamam.
Buraya çok düşünce ne oluyor? Ha buradan dal. Dal buradan reis.
Abi ben niye düşünemiyorum böyle şeyleri?
Fıçkır buradan, fıçkır. Hop fıçkırdın gel.
Neredesin?
Buradayım.
Orange, you have a gift for these tests.
Ha, bu da bitti lan. Turuncu. Testi için.
That's not just flattery. You are great at science.
Benim bura. Şşt. Yavru kurt bak bura benim. Az biraz saygı. Başka bir de değil.
Yok ben mi turuncu olsam?
Tamam hala öyle. <laughs>
Hadi gidelim hadi.
Yemedi, isim vermediler. Çıkar mısın?
<laughs> Aynen hadi gidelim.
Bunu her Portal 2 oynayan adam yapmıştır. Emin ol buna.
<laughs> Benim yaptığım.
Bilerek bilmeyerek. <laughs>
Ha, kaç dakika oldu? Partı keselim mi? İlk partı.
Yo. 12 dakika oldu.
Oo, daha devam ederiz o zaman. Bayağı hızlı geçiyoruz ha.
Aynen ben de.
Daha zor bekliyordum.
Belki ilk bölümler olduğu için öyledir. İleride yani şuraya geleceğiz. Çık.
Hı hı.
Sometimes testing has to
Evet.
O düşüyoruz.
occur outside the
Bazen test
Düşüyoruz.
confines of the lab.
sınırının dışında yapmak zorunda.
This next test is so outside the
O düştük.
Bu test o kadar alışılmadık.
box, I can't, I mean won't even tell you what you're looking for.
Öbür taraf, öbür taraf, git öbür taraf.
Söyleyemezsen niye başlıyorsun ki?
You'll know it when you find it.
Ne dedi, ne dedi? Ben okumadım ben. Ne dedi?
Bir şey falan diyor ama söyleyemem falan diyor yani, boşver. Evet. Bu ne oğlum, orada bir şey yok mu?
Yok bir dakika kanka, ben şu oyun sesini biraz kısacağım. Ablanın çok ses çıkıyor ya.
Şöyle yapsam.
Oğlum çok düşükmüş lan zaten.
Şöyle.
Ne yaptın oğlum sen? Bak bak.
<laughs> Hani çizgi filmlerde oluyor ya.
Bizi...
Hani buradan girerler.
Ne yaptın?
Böyle odalardan.
Manyak şey. Dur oğlum dur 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 dur. Bak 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 bak.
Aa buldum dur.
Ben buldum. Çekil, ben buldum ben. Ben buldum.
Ay ben buldum.
Tamam hadi sen bul sen.
Diyor ona.
Tamam hadi, tamam sen yap hadi. Ne diyor? CD verin bana diyor. Hani CD nerede?
Bilmiyorum nerede.
Diyorum bulacağız galiba.
Aa şurada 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 Adem.
Hani?
Bak bak bak, görüyor musun?
Tamam. Tamam.
Şurada.
Tamam tamam la gördüm gördüm. Bak şartel var, indir bunu. Ya bunu indir.
Geri sayım ne alaka?
Geri sayım için F'ye bas.
Bu ne oğlum? Buradan mı açılıyor?
Yo bak gel tam da buldum buldum bak. Şartelleri çekeceğiz ama ikimiz aynı anda çekeceğiz. Bekle.
Çektim.
F'ye basıyoruz.
Ha, aynı anda. Niye aynı anda oğlum?
Buna basıyoruz. Tam bak. Bir şey deyince.
Ha.
Go dedi. Oo abi sen prosun. Aa kapandı.
Kanka dur rush.
Bir dakika.
<laughs> Hadi dur bekle. Geri sayım yapıyorum. 3.
Yap, ben yaptım yaptım yaptım. Adam.
Oğlum kendi geri sayımımız var bizim. Koş koş koş. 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 Ha.
Tamam helal. Sen var ya.
Koydum hemen şuraya bir tane.
Tamam ben aldım. Nasıl geri çıkacağız? Ha tamam burada şey varmış.
Kanka işte
Açsana kanka şu CD var bende. Bak şunu açar mısın? Hı.
ben alabilirim kanka.
Alırsın. Ya alma alma oğlum.
Alabiliyor muyum elime? Alabiliyor muyum peki? Aa.
Dur otur otur izleyelim, otur otur.
Congratulations. You have
<laughs>
Tebrikler diye tamam anladım.
completed absolutely
Olmaz.
Arkana bak.
this test. Oh, I almost forgot.
Arkana bak.
Yavru kuş sakin ol.
When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you.
Şşş. Üste çıkabiliyor muyum lan acaba?
And painfully reassemble you.
Dursana bir kanka. Dur abla anlata dursun.
That way, you don't feel pain.
Dur çıkamadım lan. Dur, kaydım gibi oldu.
At any rate, you don't have a way to
Kanka dur şunları bir okuyak ya.
Tamam oku sen.
communicate that you feel pain.
Aa patladım.
Aa! Ne?
Kahpe karı.
Abi bu şey neyse acı hissetmiyorsun falan bir şey diyor.
Ha bizi patlattı. Galiba seri üretimiz lan biz, bir sürü var bizden.
Kendinden bir sürü olması çok garip.
Evet.
İğrenç.
Ben o tariklere benziyorum da seni ben neye benziyorlar? Benzetemedim ben seni bir şey ya.
Neyi? Benim tipim mi?
Bak sen şeye benziyorsun. Oyunda bize yardım eden bir tane küre var böyle. Ona benziyorum, ben de Tariklere benziyorum. Tarik, Tarik, Tarik. <laughs> Lola gönderi yaptım.
Ne diyorsun oğlum?
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de. Yok mu oğlum ya?
Hiçbir şey.
Ya boş ver Furkan, tamam boş ver, boş ver.
Hacı yürüyüşüne bak ya.
Oğlum benim yürüyüşüm senin kötü ya.
Benim çok cool. Oğlum benimki tam şey gibi böyle hani.
Sen tank gibi yürüyorsun.
Evet. Çok neredeyiz?
Welcome back to the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center.
Bilgisayar ve Zeka Eğitimi Zenginleştirme Merkezi İnsan Denek Araştırma Merkezi'ne tekrar hoş geldiniz. O 1200. O kaç adım atmışız kanka biz?
O bayağı atmışlar neyse. Şimdi kanka bak. Bu ne lan?
Evet.
Bak burada yol var. Bir de ikinci yer bura var. Biz birinci yere girmiştik.
Yani o kadar kasmaya gerek yok. Bak burada beyaz varmış. Şuraya bir atlayalım bakalım ne olacak. Aynen.
Hadi bas.
Aa! Ne oldu?
Oo, hava akışı vakum. Vakum bir şey oldu.
Bak roller coaster.
Ahoy!
<laughs>
El sallayayım.
Niye sallıyorsun bana?
Ne oldu? Bir dakika.
Bilmiyorum.
Ekranda buna bas. Buna bas.
Yani gel buradan çıkalım mı? Aa!
Lan ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, yanlışlıkla
Manyak çocuk!
başka bir roller coaster'a girdim.
Aynen ben de. Arkandayım. İzindeyim paşam.
Yine aynı yere geldim.
Tamam gir o zaman, gir gir gir. Bu sefer çıkmayalım, gir.
Acaba saçma, niye biz çıktık ki az önce?
Bilmem çıkış yazıyor ya o yüzden. Aslında çıkmışızdır.
Hangi şey hani şu 7 boyutlu sinemalar var ya, 7 boyutlu 5 boyutlu ne? Hep onlar da böyle kötü.
Gel bak, gel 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 gel. Bu neymiş?
Tamam gördüm. Aa, başlıyoruz sanırım. Biz 6 tane şey yaptık mı?
Ne olabilir aynen. Ney?
Yani ilk bölüm 6 idi ya.
Oğlum ben ekrana bir şey yapıştırıyorlar lan.
Hı?
Hadi bir şey yaptık ama bak ne yaptığımı şu an bilmiyorum. Bence öteki bölüme geçtik. Ama böyle yanlış bir yerden geçmiş gibi bir his var içimde ama hadi bakalım.
Ne diyorsun ya? Kanka parti burada bitirelim mi?
Yo oğlum niye? Daha var.
Kaç dakika oldu?
18. Dur bakalım bir bölüm daha atalım bakalım.
Evet şimdi.
Ha senin ayağında ne var öyle ya? Bak şey silah gibi bir şey var böyle. Diz kapağının olduğu yer diyeyim. Diz kapağı sayılmaz ama.
Tam silah makinesi.
Oğlum senin bak ayağın şey ya. Bak şuraya bakayım. Bak şu bölgeye bak. Şu bölgeye şuraya bak.
Şu ben göremiyorum kanka şu bölgeyi. Abi senin değil mi?
Sana gösteren yok zaten. Bakın şuraya. Burada bir bükük kırıklık gibi büküklük var. Bak benimki bak dümdüz. Bakın dümdüz.
<laughs>
Ayak dedim böyle olur. Oğlum yani sen.
Kanka mavi yener diyor, mavi yener. Mavi daha iyi.
Ya onu sen ona ne bakıyorsun? O bizi patlatıyor. O sen ona güvenme.
To the future.
Bu ne bir?
It has been 100,000 years since I last
Hoş geldiniz geleceğe. Testler için size en son modifiye
Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa.
conducted testing.
Ha.
Remember those humans you found?
100.000 yıl geçti.
Because they're all gone.
100.000 yıl mı?
In We solved science without you.
Yo yalan. Şimdi.
Aa! Aa burnumdan ne?
Lan oğlum.
Artistic intelligence now.
Ne yapıyorsun lan?
The humans insisted I
<laughs> Abi.
O lazer var.
show you my latest installations.
Bir dakika buradan da geçer. Bunlar geçer geçer. Bir dakika bir şey var mı?
They're in the future, where all the humans are alive.
Bu var. Bu var.
I call this first piece Turrets. It's an exploration of how AI is acting on simply expressed directives,
Dur bekle ben öldüreyim bekle.
Abi. Oğlum lazerle öldür şunları ya.
inflicting pain despite our willpower.
Öldü, aldım akıllarını.
Don't get
Ha tamam.
Dur.
distracted by the subtext, because the text is that they're going to be shooting at you.
Dur dur bekle basayım buna. Hatta dur şunu koyayım buna. Tamam.
Dur bir dakika. Şuralara ben bir şey koyayım da ne olur ne olmaz şimdi. İki tane yer var. İkisine de koydum birer tane kanka. Bunny yapıyorum nasıl?
Sen var ya adamsın. Her neyse. Hadi oğlum geç şuraya. Bas bakayım oradakini düğmeye. Oğlum, lan oğlum burada taret var.
Oğlum burada bir şey yok ki.
Taret var burada.
Ama buraya basılmıyor.
Ha kanka dur dur bekle. Bekle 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 bekle.
Ha, buraya şey koyuluyor. Ne, top muydu neydi öyle bir şey.
Bekle. Ne yapacağız o zaman?
Kürek yok.
Buraya bunu, buraya bunu koyacağız. Bekle bekle ben hallediyorum buradan bekle.
Ne yapıyorsun?
Dur şuradan öldüreyim bunları. Ki yetişir mi ki? Yok. Aa, yetişmiyor lan. Ne yapacağız o zaman?
Oğlum bak şunlara bak, benim şu yukarı koyduklarımdan dene. Oluyor.
Baya bak dur ben bir bölümde görmüştüm şöyle. Şöyle. Buradan düşüyorsa. Buradan düşer. Hop. Al al, attım attım attım. Ama bak geldi kanka. Burada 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 burada. Güzel güzel.
Oha nasıl attın lan?
Şu bak. Buradan bunu yukarıdan aşağı gönderdim. Buradan bunu hop fırlattım. Şu camdan aşağı indi. Sen orada deliklerden aşağı indi.
Ha benim o şeye koydum. Bak bak gördün mü?
Bak. Hah. Bak.
Başta onları koymasam. Ya kanka şu lazeri şuradan <laughs> çeker misin?
Hayır oğlum. Ha evet tamam çekeyim kanka bekle o zaman. Bir dakika aynen.
Ha.
Geç oradan.
Bir de şeye bas.
Ha pardon.
Bas bir bas bas.
Tamam bastım bastım bağırma bana.
Ha. Bunny yapıyorum kanka bak.
Tamam halil.
Çok yavaş oldu bu.
Kim kaldı be eski bancilerden? Tamam kanka normal normal lütfen bitirir misin normal bir şekilde?
Aynen yani. 1.6'da nasıl bunny yapardım? CSGO'da hiç olmuyor. Yani olmuyor demeyeyim de yani hiç o girmiyorum CSGO'da şey öyle serverlara.
Tamam. Tamam tamam.
Attım kanka gel. Ya burada taret var taret.
Kanka şu bak taretleri şu şeyle öldürür müsün?
Neyle?
Lazerle. Arka tarafından.
Nasıl öldüreceğim?
Oğlum tut lazeri taretlerin üzerine.
Lazerim yok ki. Aa doğru. Oha çok zeki, hiç aklıma gelmemişti.
Hop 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 hop. Biz eski fakerlardanız oğlum. Lan oğlum bak bana değil bana değil.
Tamam ya tutuyorum işte. Tamam.
Tamamdır geliyorum. Koy onu oraya.
Hadi gel gidelim.
Res geldi. Evet.
Abi biz niye bir türlü yan yana olamıyoruz? Özellikle bak el sallayacağım.
Çünkü beraber oynamıyoruz.
Ah. Görüyor musun?
Ben de sallayacağım. Görüyor musun kanka? Oo çok tatlıyım.
Evet. Evet ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz şimdi? Şimdi ne yapıyoruz? Bak yine yukarı bak bence gene öteki aynısını yapacağız. Sor niye diye bana.
Dur bir dakika şu ne düşürüyor?
Bak oradan bu gene düşecek. Bunu biz böyle birbirimize atacağız.
Aa, evet tamam çak.
O atacak, bu atacak, o atacak, bu atacak böyle.
Dur.
Şimdi ne olacak biliyor musun bence?
Ya bir şunu deneyelim kanka. Ben bir şey yolluyorum.
Dur bir dakika, ben de bir karşıya gideyim.
Sen nereye düşecek bir bak. Bir dur, nereye düşeceğine bak.
Lan lan ne oluyor? Ha tamam.
Kanka oraya bir şey koy.
Ha bak. Buraya koyalım. Yukarıdan bana gelsin. Sonra ne yapacağız? Aa bak burada bu var. Sonra ne yapacağım ben? Buradan gelse.
Bir dakika şunu bir atsak.
Dur buradan gerisi. Tamam buldum. Furkan bak.
Ha, yolladım yolladım.
Birbirimize paslayacağız bak. Bak kanka birbirimize paslayacağız sürekli bak. Sen oradan buraya atacaksın.
Aa, aynen gördüm şu an.
Bak şimdi kanka.
Yani sonra ben o ikisine koyacağım. Tamam çak çak.
Aynen ama bak şey yapacaksın.
Hadi başlıyoruz.
Bu buradan çıktığı an geçeceksin. Sonra buradan bu ikisine koyacaksın. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Aynen tamam gördüm gördüm.
Ben ne yapacağım?
Geliyor koş. Kanka koysana şey oradaki gördüklerini koy işte.
Oğlum gözlüklerine koy da bir dakika. Ben ne yapacağım burada?
Yukarıdakine koy, yukarıdakine koy çabuk. Yukarıdakine koy. Aa.
Ha, tamam buldum. Tamam. Oldu. Nasıl yapacağım anladım. Şimdi buraya.
Anladın mı? Ama buradan görünmüyor burada çok.
Buraya. Bak ne yapacağım biliyor musun kanka? Seyircilere de, izleyenlere de anlatayım.
Yolluyorum tamam söyleme. Yolluyorum.
O buradan böyle atacak.
Geliyor. Bu arada top geliyor.
Buradan atacak. Buradan buraya. Lan oğlum topu nereye attın?
Attım işte.
Aa.
Ha tamam bekle.
Oğlum elim ayağım karıştı ya. Oğlum elim ayağım karıştı ya. Niye öyle yaptın ki? Oğlum ama sen beklemiyorsun.
Tamam bak şuraya bir tane.
Ben seyircilere anlatıyorum nasıl olduğunu.
Tamam.
Bak. Ben buraya bunları açacağım. Sonra bu top buradan çıktığında buradan içeri gireceğim. Şuraya ve şuraya port açacağım. Buradan gelen topu şurada yakalayacağım. Sonra şuraya koyacağım. Bu kadar basit. Yap kanka hadi başlat.
Bunu ne ara düşündün?
Öyle toplar sağa sola gidiyordu. Öyle yani çoğu oyunda öyle oluyor ya. Çık buradan.
Ben hazırladım buraya portalları.
Tamam. Gel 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 gel. Welcome welcome welcome.
Nerede top? Ha.
Aman yarabbisi tuttum.
Aman tanrım. Peki bu top ne işimize yarayacak?
Buraya sokacağım bunu bak.
Ha.
Dur sokamadım. Bekle.
Ben geçtim.
Ha tamam koydum.
Aha birleşiyoruz.
Whee! Çak o zaman. Çak o zaman beşlik. Dur nasıl çakıyorduk? Bu.
Hangisiydi şu?
Oo. Bitches.
Kırılıyor daha bileğini abi.
Benim elim acımış gibi davranıyor benimki.
Glad you enjoyed that piece.
Evet.
For as
O zaman
İşte ne yapalım?
long as you did.
bir ilk bölümün, birinci bölümün vedasını verelim.
Keep dancing well. Every
Teşekkür ederim.
İlk part.
Herkese iyi günler, iyi eğlenceler diyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Güle güle.